Aç kapıyı.
Yokum dedik ya.
Efendim neredesin sen?
Cenazeye geldim.
Kim öldü ya?
Seyfi Çakmak, gençlik yıllarımdan çok önemli bir şahsiyet.
Haluk abi, dokunma var.
Kocam mı yoksa?
Aa, beyefendi siz kimsiniz?
Yüzme biliyor musun?
İki dakika orada.
Yeter lan!
Kuş bile uçurmayacaksın. Hiç merak etmeyin.
Oturmuş oradan dem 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 dem. İstemiyorum. Abucumun müdürü. Hiç. Basacağım istifayı.
Bas ya.
Ne oluyor ya? Aha bedava çıktı lan.
Ha çok iyi haber ya.
Nasıl fark ettiniz mi?
Neyi fark ettim mi?
Rezerliği.
Biliyorsun. Sevişmeden sahneye çıkamam. Odamdayım ben.
Çabuk makyajımı bitir hemen.
Dün gece ne oldu?
Hançer yarası değil, domdom kurşun değil.
İkiniz de benim tipim değilsiniz.
İkimiz de senin tipinin.
Üç numaralı bakış, rezidans bakışı. Beş numaralı bakış, kakan var bakışı.
Kakan var lan.
Kakan varsa beşten başlayalım abi. Onu avantajı çevirelim.
Çıkmıyorum lan. Operasyon operasyon iptal.